Evet arkadaşlar, bugün Xiaomi 17 Pro Max kutu açılışı yapıyoruz. Hep birlikte görelim bakalım. Evet, kutu biraz diğerlerinden daha uzun şimdiye kadarki modellerden. Fakat bununla birlikte elbette şurada gördüğünüz 100 watt şarj aleti beraberinde gelmiş. Xiaomi tekrar şarj aleti koymaya karar vermiş cihazlarına. Birçok marka bunlardan vazgeçti. Şarj koymuyor. Sadece kablo lütfediyor. Evet, burada orijinal kılıfı var. Şeffaf, standart, rutin 0.2 milim tin diye geçen kılıf mevcut. Evet. Kılıfımızı da bir kenara koyalım. Nazikçe cihazımızı alalım. Evet. Şimdi mutlu bir şekilde cihazımızın jelatininden ayıralım. Ve evet, müthiş ötesi bir tasarım. İki kamera yukarıda. Ayrıca altta bir kameramız daha mevcut. Büyük ihtimalle süper makroyu alta bırakmış. Telefoto yukarıda, ana kamera yukarıda. Evet, bismillah diyelim bakalım. Tabii şarjımız varsa açılacak. Ha, evet, geliyor. Arkadaşlar, aynı anda gördüğünüz gibi arkadaki ekran da açılıyor. HyperOS. Evet. Daha açılışta şey geliyor. Aktivasyon için internet bağlantısını gerektiriyor. Evet, bağlantımızı yapalım. Evet, cihaz dünyada dün çıktı, bugün elimizde efendim. Alan Mehmet abimize de hayırlı olsun, Mehmet Yılmaz abimize. Güle güle kullansın. Teknoloji satan adam olarak bu ürünü kullanıcılarımıza ulaştırmaktan mutluluk duyuyoruz. Evet. Hesap girişi yapmayalım. New device dedik. Burada bir atlama olayı yok mu? I don't make yes. Evet. <clears throat> Later dedik. Geçtik. Pardon. Evet, hesabı girmeden cihazımızı açacağız. Evet. Ultrasonik parmak okuyucu var. Buraları atlıyorum. Evet. Şöyle yapalım. Muhteşem bir açılışla geldik efendim. Oy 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 oy. Kasa ekran gövde oranı dünyada belki de en üst seviyelerden birine sahibiz. Tabi ayrıca batarya olarak tam 7000 miliamperle normal bir kullanıcının 2 gün rahat kullanabileceği. Bakın şu an %59 ile 23 saat ekran süresi veriyor. Dehşet bir pil gücü, performans gücü. Evet. Bu arada arkaya bakalım. Evet. Double tap. O arka ekran da muhteşem. Akıllara zarar. Evet. Şimdi cihaz hakkında tabii Xiaomi'ydi bu, pardon. Evet efendim. HyperOS 3 ile geliyor direkt. En güncel haliyle, en güncel yazılımıyla. 17 Pro Max. 16 artı 6 ki bunu da yükseltebiliyorsunuz büyük ihtimalle. Evet, arttırılabilir. 7500, pardon 7000 de değil, 7500 miliamper pilimiz var. 2600'e 1200 Full RGB ekranımız var çözünürlük olarak. 6.9 inç, bu çerçeveden kaynaklı sanıyorum. Ekran çok dehşet derecede büyümüş. 50 megapiksel ön kamera ve 50'şer megapikselde arka kameralar mevcut. Evet. Snapdragon 8 Gen 5 efendim, dünyadaki en üst işlemciye sahibiz. İlk bu işlemciye sahip ilk cihaz ve 7500 mAh'de piliyle birlikte ve çerçevesiz ekranıyla 6.9 inç ve emsalsiz tasarımıyla arkadaşlar alana şimdiden hayırlı olsun diyelim biz. Gerçekten çok güzel. Evet. Ha, böyle bakın şey var. Geçişleri gösteriyor bize. Çok güzel. Evet. Oo, Grant. Kamera. Oo. Böylece sanıyorum arka ekrandan kendinizi izlemeye devam ederken efendim.
Artık aklını dinleyeceksin.
Evet, aynen gördüğünüz gibi. Evet. Çekiminizi yapabiliyorsunuz. Dehşet bir kameraya sahip. Evet, geri dönüş yaptık. Buradaki temaları değiştirebiliyorsunuz sanırım. Evet, gördüğünüz gibi değişik temalar varmış. Güzel. Evet, çok kullanışlı, güzel bir tasarım yapılmış. Ve çok hafif. İnsan eline çok rahat sığıyor ve tek elle çok rahat kullanabiliyorsunuz. Alana şimdiden hayırlı olsun. Alacak arkadaşlara da şiddetle tavsiye ederiz. Hayırlı günler dileriz efendim.